Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, VEYA kapısıyla devam ediyoruz. Ee, dört tane kapı var demiştik. Ee, değil kapısı, ve kapısı. Bu iki kapıyla ilgili e, videolar çekmiştik. Gerekli anlatımları yaptık. Şimdi VEYA kapısı üzerinde duracağız. Evet, VEYA kapısı, OR gate. Şimdi şu dört tane e, önemli e, unsurumuz vardı. Bunu tekrar ediyorum. Yine e, oradan e, gideceğiz. Sembolümüze bakarak bakın VEYA kapısının sembolü bu şekilde. İki tane girişimiz var. A ve B girişleri. Bir tane çıkışımız Q. E, Boolean denklemi Q eşittir A artı B. Yani iki girişin toplamı. Bir anlamda VEYA kapısı ya da OR gate matematikteki toplama işlemine karşılık geliyor. Sembolden yola çıkarak Boolean denklemini elde ettik. Elektriksel eşdeğerden doğruluk tablosunu oluşturacağız. Bakın elektriksel eşdeğerimiz bu. A ve B anahtarlarımız yani girişlerimiz sıfır iken Q çıkışımız sıfır olur. Çünkü şurada bir açık devre var. Açık devre olduğu için Q çıkışı sıfır, yani buradaki e, lamba, e, lambamız e, sönük olacak. Anahtarlardan biri kapandığında A anahtarı açık, B anahtarı bir, yani A sıfır B bir, anahtarlardan birini kapatıyoruz. Buradan şöyle devrenin tamamlandığını, buradaki Q çıkışının bir olduğunu, lambanın yandığını görü-, göreceğiz. Anahtarlardan mesela A anahtarını kapatıp B anahtarı açık olursa, B anahtarını açık tutarsak bire sıfır, yine çıkışın bir olduğunu buradan göreceğiz. Her iki anahtar da bir olursa, kapalı olursa buradan yine Q çıkışının bir olduğunu göreceğiz. Buradaki mekanik anahtarlar yerine transistörleri koyduğumuz zaman birer elektronik anahtarla transistör eşdeğeri elde edilir. Şimdi hemen simülasyona geçelim. Buradaki anlatımdaki farkımız, e, simülasyonlardı. Şimdi mekanik anahtarlarla simülasyon yapacağız. Her iki anahtar da açıkken, e, durum sıf-, e, şey, e, çıkışımız Q çıkışımız sıfır, dolayısıyla L E D sönük. Anahtarlardan birini kapattığımız anda L E D'in, e, yandığını göreceğiz. Şimdi şuradan durduralım ve evet, yukarıdaki anahtar açık, bu anahtarı kapattığımız zaman yine L E D'imizin yandığını göreceğiz. Her iki anahtarı kapattığımızda da tekrar L E D'imizin yandığını göreceğiz. Sadece iki anahtar, iki anahtarın açıldığı durumda, ki bunu ana açtık, kapatıp açtığımızda, evet, iki anahtarın, sadece iki anahtarın açık olduğu durumda L E D'in sönük olduğu. Yani her iki anahtar Da her iki girişte sıfır olursa, sıfır sıfır olduğunda girişler çıkışın sıfır olduğu ve L E D'in sönük olduğunu burada göreceğiz. Şimdi geçelim diğer simülasyona. Bu kez de lojik elemanlarla, lojik kapılarla bunu yapacağız. Evet, şöyle lojik kapılarla, lojik elemanlarla devremizi gerçekleştirelim. Burada veya kapımızın numarası, T T L olarak numarası, T T L kodu yetmiş dört otuz ikidir. Şimdi çalıştıralım devremizi. Çalıştırdığımızda e, evet yetmiş dört otuz iki veya kapısı her iki girişte sıfır olduğunda e, L E D sönük oluyor. Q çıkışı sıfır oluyor. Herhangi bir tanesini bir yaptığımızda burada veya toplama işlemi gerçekleştiği için buradaki L E D yanacak. Şurası sönük, bu, bu bir, bir tanesi sıfır, bir tanesi bir olduğunda çıkıştaki L E D'imiz yine yanacak. Her iki anahtarı da, yani her iki girişte bir yaptığımızda çıkıştaki L E D de burada yanacak. Böylece hem mekanik anahtarlarla hem de e, lojik e, entegreyle, lojik kapıyla simülasyonumuzu gerçekleştirdik. Evet, veya kapısıyla ilgili olarak e, anlatacaklarımız, benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa e, daha önce de söylediğim gibi videoda e, yorum satırlarından sorabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler, e, iyi çalışmalar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.